Yeniden merhaba. Bugün sizlere okuyacağım makalenin başlığı "Tekrarda yarar var". Ben de makalelerimi okumaya devam ediyorum. Çünkü tekrarda yarar olduğuna inananlardanım. Tarihi hafızayı yenilemek bizlere çok şey kattığı düşüncesindeyim ve okumalarıma devam ediyorum. Yazarımız şöyle başlıyor. Bir konu hakkında boyuna aynı şeyleri yazmak, okuduğunu anlayan, onun üzerinde düşünen, yorum yapan ve sentezlere varan insanları rahatsız eder. Ama okuduğunu beyin süzgecinden geçirmeyen, üzerinde düşünmeyen ve yorum yapmayan insanları ise sürekli olarak dürtmek, ikaz etmek gerekir diyor. Ecevit'in arşivine giren Can Dündar'ın ortaya çıkardığı Kürtlere yönelik sürgün planı bu tür bir konudur. Bizler yıllardır Türk Devleti'nin Kürtlere yönelik yok etme politikasının temel planını anlatıp duruyoruz diyor yazar. Ama hem Türk hem de Kürt kesiminde bu konuyu kavramakta ve kabul etmekte zorlanan bir hayli insan da var. Ecevit'in arşivinde bulunan 1961 yılında hazırlanmış Kürt planı yeni bir olay değildir elbet diyor. Bu plan 22 Şubat 1925 yılında Mustafa Kemal'in başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu tarafından hazırlanmış bir plandır. Günümüze kadar süre gelen meşhur, hepinizin duyduğu Şark Islahat Planı. Şark Islahat Planı'nın Kürtleri yok sayma ve yok etme stratejisinin ana ilkelerini sıralıyor yazarımız. Şunlardır diyor. Şark ve Islahat Planı stratejisi ve ilkeleri şunlardır. Bununla ne amaçlanmış? 1. Kürtlerin varlığını inkar et. 2. Kürdü batıya sür, boşaltılan yerlere Türk yerleştirerek bölgenin demografik yapısını değiştir.
3. Bu politikaya karşı çıkanlara şiddet uygula. 4. Bu isyanların eşkıya, çapulcu, hırsız, hilafeti isteyen gericiler tarafından yapıldığını söyle. Ya da şimdi yeni bir şey eklediler. Hani terör olaylarıdır vesaire vesaire deyip. 5. İsyanların yabancılar tarafından çıkarıldığını söyle. Hep derler ya, bu Ermeni parmağını var, İsrail veya Amerika'nın parmağı. Hala aynı şeyler devam ediyor. 6. Kürt aşiretlerini birbirine karşı kışkırtıp vuruşturarak birlik olmasını önle. 7. Devletle işbirliği yapmayanları ezip yok et. Ne kadar çok tanıdık değil mi tüm bunlar? Söz konusu Şark ve Islahat Planı 22 Şubat 1925 yılında yapılan bir strateji, çizilen bir strateji ve hala devam ediyor ne yazık ki. 14 ve şöyle sürdürüyor yazarımız makalesini. 14 Haziran 1934 yılında çıkarılan 2510 sayılı Mecburi İskan Yasası'nın metni daha da dikkat çekicidir. Yasada şunlar söyleniyor. Ana dili Türkçe olmayanları başka yerlere dağıtmak, bunların belli yerlerde toplanmasını önlemek, böylece ülkede kültürel bir birlik sağlamak. Ana dili Türkçe olmayanları Türklerle karıştırarak ana dillerini unutmalarını sağlamak, böylece ülkede dil, kültür ve kan birliği sağlamak, tek dille konuşan, düşünen ve aynı hissi taşıyan bir millet yaratmak çabaları. 2510 sayılı Mecburi İskan Yasası. Yine 27 Mayıs 1961 askeri cuntası tarafından hazırlanmış sürgün planı da Bu mantığın başka bir ürünüdür. Planın temel noktaları şu şekildedir. 1. Kürt yok, Dağlı Türkler var. 2. Kendini Kürt sananları maddi yardımda bulunarak bölge dışına gitmeye teşvik et. Bunların yerine Karadenizlileri yerleştir. 2. Halkı birbiriyle yok etmeye çalışmak. 3. Asimilasyon çalışmalarını daha etkin hale getir. Kürt çocuklarını eğiterek misyoner haline getir. Yatılı okullar bölgelerde açıldı. Bunlardan örnek verirsem. 5. Kendini Kürt sananların İran ve Irak Kürtleriyle ilişki kurmasına engel ol. Biz kimi Kürt partilerinin yürüttüğü şiddet politikası nedeniyle Türk devletinin köy, kasaba, tarla ve orman yakarak 3 milyon Kürdü ülkesini terk etmeye zorladığını, bu hareketin Kürtlere değil, Türk devletine hizmet ettiğini söylediğimizde insanlar bizi komplo teorisi üretmekle, söz konusu partinin düşmanlığını yapmakla, ulusal kurtuluşun önünü kesmekle, vatana ihanet etmekle suçladılar. Peki gelinen nokta ne? Ama tarihi olaylar teşhisimizin doğruluğunu göz önüne sermeye devam ediyor. 27 Mayıs 1960 askeri cuntası para vererek Kürtleri sürgüne gitmeye razı etmeyi aklına koymuştu diyor yazar. Eğer bu plan yürürlüğe konsaydı devlet acaba ne kadar Kürt'ü ülkeden çıkarmaya ikna edebilirdi? Söz konusu partinin çıkardığı savaş nedeniyle şiddeti savunan ve onun ön plan onu sürdüren bu partinin çıkardığı savaş nedeniyle bir kuruş masraf edilmeden Devletin yanlış politikalarına alet olan milyonlarca Kürt ne yazık ki batıya göç etmek zorunda kaldı. Bu sürgün planının metninden anlaşılacağı gibi diyor yazar, Kemalist rejimi yok etme planı Kürtlerin yanında Lazları da hedef alıyor. Türk yöneticiler bu coğrafyanın iki kadim halkı olan Kürtler ve Lazları eritip yok etmek için bu ortak planı yürürlüğe koymuştur. Osmanlılar 1461 yılında Lazistan'ı işgal ettiler. İkinci Selim zamanında 1512 ile 1520 arasında Lazlara yönelik bir büyük katliam gerçekleştirildi. Kiliseler kapatıldı. Arap alfabesi mecburi hale getirildi. Türkçe medreseler açıldı. Lazca konuşmak yasaklandı. Osmanlı padişahları Lazistan'ın demografik yapısını değiştirmek için zaman zaman bazı Kürt aşiretlerini Lazistan'a yerleştirdiler. Bunlar bilinen tarihi gerçekler diyor yazar. Sizin anlayacağınız Türkler Lazları yok etmek için Kürtleri, Kürtleri yok etmek için Lazları kullandılar ve hala kullanmaya devam ediyorlar. Buna da iti ite kırdırma projesi diyorlar. Söz konusu yazarımız Lazlar ve Kürtler isimli 3 tane makale yazmış. Onları sizlerle peyderpey paylaşacağım, okuyacağım. Söz konusu makale 2008 yılında yazılmış. Alo Sesim Geliyor mu kitabında yayınlandı. Yılmaz Çamlıbel'e aitti söz konusu makale. Bir sonraki okumamda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.